Çok değerli, faziletli, sevgili kardeşlerim, kardeşliğin çizgisi olarak bu Ramazan-ı Şerif'te birlik ve beraberliğin temel esaslarına, unsurlarına temas etmeye çalışıyoruz. Bu oldukça hayati bir mevzudur. Ne kadar birlik ve beraberlik ufkuna yükseldik, o nispette Allah inayet edecek dünyada yükseleceğiz, hakkı kuvvet çizgisinde temsil edeceğiz ve inşallah kul haklarına da tecavüz etmediğimizden ahirette de kurtulma, ebedi cennete gitme imkanı bulacağız. Evet, bütün millet, bütün ümmet gelin birleşelim diyor. Herkes ihtilaftan, parçalanma ve bölünmeden rahatsız. Ama anladığımız kadarıyla birlik ve beraberlik nasıl gerçekleşecek o bilinmiyor. Belki biliniyor da meslek ve meşrep taassubuyla görmemezlikten gelinebiliyor. Bir ve beraber olabilmek için ihtilaf etmenin iyi bir şey olduğunu bilmek lazım. Gelin birleşelim, niye parçalandınız? Nerede? Benim olduğum yerde. O da gelin birleşelim diyor. Her birleşme çağrısı, birlik ve beraberlik havariliği zamanla ayrı bir parçalanmanın ve bölünmenin de vesilesi veya sebebi oluyor. Değerli kardeşlerim, birlik ve beraberliği gerçekleştirebilmek için bizler temelde ittifak edebiliriz. Erkan-ı imaniyeyi kabulde, Müslümanlığı kabulde, vatan millet sevgisi ve millete hizmette temelde ittifak halindeyiz. Birleşiyoruz zaten. Hedefte de birleşiyoruz. Bunu daha önce kısaca temas ettim. Bizim iki hedefimiz var. Namazlardan sonra okuduğumuz Salaten Tüncine duasında Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretlerinin farklı dualardan terkip ettiği Salaten Tüncine, yani kurtuluş duasında Ve tübellûne biha aksada gayat diyoruz. Ey Allah'ım bizi en zirve gayeye ulaştır. En zirve gaye Allah'ın rızasını kazanma gayesidir. Ve bir de ve tübellûne biha ahsenel gayatta diyoruz. Gayelerin en güzeline. Gayelerin en güzeli de hakkı kuvvet çizgisinde temsil etme ufkudur, gayesidir. Ve zaten hakkı kuvvet çizgisinde temsil etme, diğer ayetin ifadesiyle ümmet-i vasatın mualla makamına çıkma ufkuna yükselemezsek, çıkamazsak, birinci gaye olan Allah'ın rızasını kazanma ufkuna da yükselemeyiz. Onun için temelde ittifak ediyoruz, gayede de birleşiyoruz. Bu gayeye götürebilecek farklı yolların, vesilelerin olabileceğini kabul etmek lazım. Niye herkes benim çizgimde, benim siyasetimde, benim düşüncemde, benim meslek, meşrep, tarikatımda değildir diye iddiada bulunmak, kendisinde, kendi çizgisinde bulunmayanları tadlil veya tekfir etmek, bu kendisinin çizgiden sapması, kendi eliyle birlik ve beraberliğimize büyük bir darbe vurması demektir. Onun için farklı yollar olacağını kabul etmek. Et-turuku ilallah bi adedi enfasil halaik demişler. Allah'a giden yollar mahlukatın solukları sayısıncadır. İbaretüne şette ve husnike vahid ve küllün ile zâlike cemali yuşiru. Yani ibarelerimiz ayrı ayrıdır. Farklı lafızlarla meseleyi anlatıyoruz ama fakat aynı manayı anlatmaya çalışıyorsak buna ihtilaf denmez, buna iftirak denmez. Buna vahdetin ta kendisi, kardeşliğin, birlik ve beraberliğin esası denir. Mesela şu karşımda bir avize var, çok güzel. Ben parmağımı kaldırmışım buradan, bu avize çok güzel diyorum, işaret ediyorum. Bu avizenin güzelliğini gösterebilmek için illa da benim olduğum yerden o güzelliğin işaret edilmesi şart değildir. Birisi oradan avizenin güzelliğine işaret için parmak kaldırır. Birisi o taraftan, birisi o taraftan, hatta birisi aşağıdan, birisi yukarıdan. Binaenaleyh farklı yerlerden parmaklar kalkabilir ama aynı güzelliğe işaret ediyorsa bunda ihtilaf yok, bunda fitne yok, bunda birlik ve beraberlik var ve ittihat, ittifak vardır. Binaenaleyh İslamiyet'in güzelliğini, hakikatin ortaya çıkmasını herkes farklı lafızlarla ve farklı açılardan gösterebilir.
Nihat Sami Banarlı'nın, Allah rahmet etsin ona, Türkçemizin Sırları kitabında ölümü yüz küsur kelime ile anlatıyor. Öldü, rahmetlik oldu, vefat etti, geberdi, bağışlayın zımbardı, imamın kayığına bindi. Herkes kendi çapına, kültür seviyesine göre ölüm hakikatini anlatır. Cümleler farklı, kelimeler farklı, tabirler farklı ama aynı hakikat, aynı mana anlatılmaktadır. Bunu kavrayabilmek çok ama çok önemlidir. Bugün Müslümanlar dini bilmeme genel manasıyla ve onun yanı başında taassubuyla bir ve beraber olma deyince herkes aynı safta, aynı çizgide olacak. Aynı safta, aynı çizgide olsa bile sağda olur, solda olur, ortada olur, başka şekillerde olur. Yine de bir ihtilaf olacak. İşte bu ihtilafımızı müsbette kullanabilirsek, hayırda, musabakada kullanabilirsek bu ihtilafın hiçbir mahsuru yok. Bu bizi geriletmez ve bu bizi perişan etmez, zillete düçar etmez ve işte bu hakikatin gerçekleşebilmesi için bunları iyi bilmek ve böyle yapmak, böyle yaşamak önemlidir. Bu önemli hususa da bugünkü sohbette kısaca temas ettim. Cenab-ı Hak irfanımızı artırsın, feyiz ve bereketimizi zirveleştirsin, takva ve salih amel muhkematı içerisinde hayatımızı bu istikametle, birlik ve beraberlikle geçirsin. Amin bi hurmeti seyyidil murselin.